İlk kanun teklifi meclise sunuldu. Teklif sorun teşkil eden içeriklerin altı saat içerisinde kaldırılmasını ve bazı durumlarda B T K'ya acil müdahale yetkisinin verilmesini öngörüyor. Yükümlülüklere aykırı hareket eden içerik sağlayıcılara on milyon liraya kadar para cezası verilmesi de teklifte yer alıyor.
Her geçen gün artan sosyal medya içerikleri, günlük hayatın parçası olan yapay zeka ve gerçek hayat. Her gün gelişerek devam eden yapay zeka için ilk kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. M H P Milletvekili Halil Öztürk'ün imzasını taşıyan kanun teklifi birçok kapsamda düzenlemeyi içerirken on milyon liraya kadar da para cezasını öngörüyor. Teklifle yapay zeka sistemlerinin hukuki çerçevesinin netleştirilmesi, kullanıcı ve geliştiricilerin sorumluluklarının tanımlanması öngörülüyor. Teklifin kabul edilmesi halinde kişilik haklarını ihlal eden ve kamu güvenliğini tehdit eden içeriklerin altı saat içerisinde dolaşımdan kaldırılması sağlanacak. Ayrımcı veri setleri yasaklanacak. Yasa taslağıyla ayrıca seçim güvenliğini tehdit eden durumlarda Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na acil yetki verilmesinin önü açılacak. Yapay zeka ile üretilen deepfake yani sahte içeriklerin açık şekilde yapay zeka tarafından üretilmiştir ibaresiyle belirtilmesi zorunlu kılınacak. Kanun teklifiyle yükümlülüklere aykırı hareket eden içerik sağlayıcılara ve geliştiricilere on milyon liraya kadar para cezası ve erişim engeli yaptırımları uygulanması da öngörülüyor. Teklifin yasama yılının açılmasının ardından ele alınması bekleniyor.